Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Holo Chain'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz dostlar. Öncesinde ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımızın teşekkür butonu aktif durumda. Videonun altında beğen butonunun sağ tarafına doğru teşekkür butonuna erişim sağlayabilirsiniz dostlar. Buradan yapacağınız donate'lerle kanalımıza katkıda bulunmuş olabilirsiniz. Holochain'de güncel fiyat çift 0 2000 seviyesinde arkadaşlarım. Günlük bazda orta Bollinger Bandı altında seyrimiz devam ediyor. Orta Bollinger Bandı altında kaldığımız sürece alt Bollinger Bandımız bizim hedef noktamızdır. Şu an içinde 1953 seviyesinde seyrediyor alt Bollinger Bandı. Altına gelebilecek bir kırılımda çift 0 1896 ve çift 0 1773 seviyeleri takip edilmelidir. Onun dışında arkadaşlar alt Bollinger Bandından veya kırması durumunda 1896 seviyesinden alınabilecek tepkiyle birlikte çift 0 2295 takip edilmelidir. Kırması durumunda arkadaşlar 2676'ya kadar bir yükseliş gelme potansiyeli var. Bu direnç bölgesi üzerinde sağlanacak tutunum bizleri arkadaşlar 3806 seviyesine getirme potansiyeli taşıyor. Elinde holochain olanlar, terste kalanlar bu seviyeler alım ekleme yapma için uygun seviyelerdir arkadaşlar. Hiç elinde holochain olmayıp da almak isteyen yatırımcı da şu seviyelerden kademeli alım yapabilir. Kademeli alım yapmak için uygun bir bölgededir arkadaşlar holochain. Onun dışında holochain için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlarım.